Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü videonun konusu Fut Champions özetleri, Fut Champions ödülleri, ardından kendi ikon paketim ve arkadaşım Hüseyin'in ikon paketi yer alacak. Hüseyin'i telefonla arayacağız, bakalım ikonunu tahmin edebilecek mi? Hepsi bu videoda olacak. Videoya geçmeden önce beni motive etmek açısından kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hiç beklemeden videoya geçelim. Evet, orta seviye veya üst seviye ikon paketi. Kardeşim inşallah güzel bir şey gelmiş olur. Sana bol şans diliyorum ve açıyorum. <laughs> Hadi abi lütfen bir şey ver ya. Aha, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Seveceği bir şey açtık. Arıyorum bak şimdi. <laughs> Güzel açtık lan bence. Bayağı bir sevinecek bence. Turkish Airlines.
Alo.
Usko, ne yapıyorsun kardeşim?
Efendim. Sen ne yapıyorsun?
Sana güzel bir şey açtım. Şimdi tahmin et bakalım kim. Santrafor.
Var.
Aynen. Hayır. Şöyle söyleyeyim. Hızı 94. Hızı 94. Hayır.
O zaman Hernandez deme bana sakın.
<laughs> Yok değil.
Cruyff mu lan?
Ne?
Cruyff mu?
Hayır, Cruyff da değil. Tahmin et abi. Şutu 91.
Şutu 91.
Aynen.
Batista yok.
Hem de prime moruk.
Prime. Ay kim o ya? Ronaldo deme bana sakın.
Dribbling'i 90.
90 mı?
<laughs> Aynen. Fiziği 80 tahmin et.
Mbappe var. Yok lan ikon lan ikon.
<laughs> Ne Mbappe'si oğlum, ikon. Şey aç.
İkon. Kanka Ronaldo değil inşallah. Cantona.
Hayır. <laughs> Yaklaştın. Yaklaştın.
Zidane mı lan Zidane?
Forvet diyorum oğlum. <laughs> Ne Zidane'ı ya.
Cantona ise yaklaşsın dedim Fransız o zaman. Dur bakalım.
Abi ters ayağı 4. Skill'i 4. Fiyatını söyleyeyim, belki oradan bilirsin.
Hadi söyle fiyatını. Van Basten değilsin inşallah. Yok.
1 milyon 600 bin coin.
Hadi canım.
Aynen. <laughs>
Allah Allah.
Oğlum yaklaştın dedim. Başka kim var Cantona'dan başka?
Kanka satılabilir mi? Henry değildir herhalde o.
Henry. <laughs> Prime Henry hem de. <laughs>
Oo bakayım.
Hadi öptüm.
Ben de seni öptüm. Eline sağlık.
Tabii canım, bana açtıracaksın oğlum. Kendini öyle açarsan açarsın şeyleri. Yani başka kimi açtıracaksın kardeş burada?
Vallahi çok güzel açmışsın ha Ceyhun.
Vallahi Mayko iyisin ha. Hadi güle güle.
Satılabilir mi?
Güle güle kullan kardeş. Hadi öptüm.
Eyvallah öpüyorum.
Hadi öptüm, bay bay. Çocuğa ya. Yani tam full meta değil de her türlü iş yapar. Her türlü iş yapar. Her türlü. Ne oluyoruz lan? Ginola, Maradona. Güçlü bir kadro.
Ya nasıl tutuyor ya? Maradona kaçtı. Yakala onu. Ya. Ya. Gol be. Varan aferin oğlum. Rakip kötü, bağlantı kötü ama. Baksana abi, adamlar koşamıyor ya. Şaka gibi ya. Bu ne abi? Bu ne? Guendouzi'den çalımıyorsan bu bağlantıyı siz çözün işte. Ya bu kadar kötü bağlantı olmamalı abi. Rakip çok kötü oyuncu ya. Yeneceğim bu adamı ya. Tilt oldum var ya. Johan Cruyff gol. Güzel abi. Gol be. Yeneceğim abi seni. Yeneceğim şans. Ne diyorsun be? Ne diyorsun be? Gole bak be. Lionel Messi. Lionel Messi örümcek ağları. Örümcek ağları. Zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Patrick Vieira'lı, Ginola'lı. Evet. Bu bağlantıda bile tek kale oynuyoruz. Ah be. Abi golü bulmamız lazım. Başka hiçbir şey demiyorum. Big Rafa. Rafael Varane. Oy Johan Cruyff. Çok sever bunları. Çok sever bunları. Johan Cruyff. Rakip çıkıyor. Sıradaki maç. Oh, sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı kine sıkıntı. Eusebio bir sıkıntıdır arkadaşlar.
Gol be. Offside var da ya. Bu nasıl bir pas aga? Ya bozuyorum, adamı atıyor ya. Ters ayağı 5, tamam, bir şey demiyorum da yani. Kaleciyi çekmem şarttı. Uyudum ya. Vinicius Junior. Onun solu da var bebeğim, solu da. Ve maçı alıyoruz. Bir şekilde alıyoruz. Bir şekilde alıyoruz. Kadrosunda Pele var. Player of the Month Ronaldo. Ben Yedder Inform Mbappe. Team of the Year Ruben Dias. Sıkıntılar büyük. Sıkıntılar büyük. Aa, driplingçi. Oha ya, bu Ben Yedder ne böyle? Ya ne penaltısı be abi. Allah Allah ya. Aa, dakika bir penaltı mı olur ya? Sağa baktı. Sola baktı. Sağa vurdu. Gol be! Johan Cruyff'un en sevdiği şeyler bunlar. Yaptığım hatayı kes. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Ya o nasıl bir dönüş oğlum ya? Dans ediyor adam ya. Ah, üstüne çekti beni ya. Yedim o oltayı, yedim ya. O dribbling ne birader ya. Gol lan, şans golü bizle hadi. Savunmaya bak neler yapıyorlar abi. Yani bu bağlantıyla zor ya, vallahi zor. Al işte ya. Üf, ellerimizle verdik maçı. Ne? Sen bilirsin. Evet, rakip Almancı muhtemelen, full Bundesliga ve Premier Lig karması. Bakalım neler yapacağız.
Gol be, çok güzel. Kaleciyi de geçtik. Yedik golü. Amına koyayım ya. Sıkıntı. Ya ayıptır ya. Lewandowski'den çalamıyorsun abi. Team of the Year olsa da fark etmez ya. Bağlantı farkı abi. Başka bir açıklaması yok ya. Aptal herif ya. Neyi tuttu lan Dehe? İnanılmazı tuttu birader. Süre bayağı iyi moruk zaten. Aynen. Verde, Verde, Verde atıyor. Geri geliyoruz. Hadi çocuklar. Uf. Abi adam Rüdiger'i oyuna aldı ya, şaka gibi. Çok iyisiniz. Simeone verdi. Verdi, verdi, verdi. Girdi, kaderi değişti maçın. İçeriye zikzaklarla giriyor. Evet, İtalyan bir takım. Sıkıntı. Şu Muriel benim çok tersime geliyor. Bir de Darmian oyunun bence en iyi sağ beki diyebilirim ya. Valla. Team of the Year harici tabii ki. Bu adam iyi. Bu adam iyi dedik. Gol be. Offside deme. Güzel. Güzel.
Gol Lionel Messi be. Lionel Messi. Evet, bu maçı da kazanıyoruz. Tertemiz oluyor. Evet, sırada paketler var. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Hemen şöyle paketleri açmadan haftanın takımına bakalım. 14 yapıyoruz. Ve kırmızı piklerden 86 Talisca geliyor. Tata Talisca. Sıradaki yine Talisca var. Arkadiusz Milik. Evet, sıradaki o 87 Luis Alberto. Severiz abi. Jumbo Nadir'i açalım bakalım ne varmış içinde. Ya yok abi, boşuna biz yani hiç kasmaya bile gerek yok diyeceğim ya. 85'lik adam veriyorsun. Ayıptır, günahtır ya. Ultimate paket. Ver bir Future Stars. Ver bir Future Stars. Ayıptır. Ayıptır vallahi ya. O kadar emek veriyoruz. Inform Walkout. Danilo Pereira geliyor. Paris Saint-Germain'li. Arkasında kim var acaba? Agüero. Bir tane daha dandik bir inform var. Castells. Fena paket değilmiş ha bu arada. Ama pardon ya. Ama pek de iç açıcı olmadı paketler. Nasıl söyleyeyim? Ve patron çıldırdı. Bir ikon daha. Boş geçmiyoruz hiçbir ikonu. Gelen bütün ikonları yaptım. Mid veya üst düzey ikon paketi açacağız. Elle tutulur biz bir tek Cruyff çıkardık arkadaşlar sene başından beri. Biraz Dalglish kullandık. Biraz Stoichkov kullandık ama yedekten. Onun dışında hepsi çerçöp arkadaşlar. Hadi be abi. Ayağa kalkıyorum. Boşuna mı kalkıyorum bilmiyorum ama. Totem. Ya bırak abi ya. Bırak abi ya. Bırak abi ya. Vallahi bırak ya. Ya ne bu Galatasaraylardan çektiğim bir Drogba geliyor bir bu geliyor ya. Ya lanet olsun ya. <laughs> Ne diyeyim ya. Kapat abi kapat. O kadar o kadar token hacı içi miydi ya? Yani cidden ben Lewandowski'leri bastım. O şeyleri bastık. Bütün şeylerden Future Stars tokenlardan çıkan fodderları bastık.
Evet, bundan sonra kumar yok ya. Valla. Gelen ikon SBC'sini yapacağım, ne bileyim ya. Tamamen tuzak abi ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Team of the Week paketini saklıyorum. Para eden bir oyuncu yok açıkçası. Hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mbappe, Cristiano Ronaldo falan gelene kadar açmasak mı diyorum. Nasıl fikir acaba? Tabi geleceği kesin değil de. Ne bileyim yani, bir heyecan olur diye düşünüyorum aslında. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.